üç bin sekiz yüzde bir şey kalmadı. Orada bir mola veririz. Oradan dört bin iki yüze. Hava güzel Allah'tan. Yarın daha da iyi olacakmış. İnşallah.
Şu anda dört bin iki yüz metredeyiz. Oldukça rüzgarlı bir hava var. Muhtemelen kamerayı titretiyorum rüzgardan. Küçük Ağrı. Küçük Ağrı Dağı yine. Ve aşağıda bulut denizi. Güneş gün yeni doğuyor. Ve işte kampımızdan manzaralar. Nasuhların ve Çinlilerin çadırı. Şu anda dört bin iki yüzde kabul edilebilir, görece olarak kabul edilebilir bir rüzgar olsa da dün geceden beri bitmedi. Ama yukarılar işte dört bin sekiz yüz metre ve devamı beş bin buzul platosunun başları ve Öküz Deresi'nin sonunu görüyorsunuz zirveye doğru.